Sevgili gençler, ekosistemde şu iki olay olmak zorunda demiştik. Bunlardan bir tanesi enerji akışı ve besin zinciri, diğeri ise madde döngüsüydü. Şimdi madde döngülerini konuşuyoruz. Değerli gençler, doğada özellikle karbon, hidrojen, azot ve fosfor döngüsü oldukça önemlidir. Ancak bu kalsiyum, potasyumun dönmediği anlamına gelmesin. Özellikle bunların üzerinde durulur. Bunlardan da azot döngüsü oldukça hepinizin sıkıntı yaşadığı bir döngüdür. Neden azot döngüsü bu kadar kıymetli? Karbon canlıların vücudunda daha fazla bulunmasına rağmen azot hep önemsenir. Çünkü gençler, karbon, karbondioksit olarak doğada gaz formunda var ve bitkiler doğrudan karbondioksiti alıp onu organik besindeki karbon haline dönüştürebiliyor. Dolayısıyla dünyanın her yerine 3 aşağı 5 yukarı homojen dağılmıştır karbondioksit. Yine su kıymetlidir ancak sıvı akışkan hava olaylarıyla dünyanın her yerine az ya da çok yağış halinde geri döner. Ancak atmosferde %78 oranında azot gazı bulunmasına rağmen bitkiler ve canlıların çoğu azotu doğrudan atmosferden alamaz, kullanamazlar. Azotun toprakta tuz haline dönüşmesi gereklidir. Bu nedenle bitkiler topraktan almak durumundadır azotu. Bu da onun döngüsünü lokal kılar. Şimdi azot döngüsüyle başlayalım. Azot öncelikle DNA'nın, ATP'nin, RNA'nın, proteinlerin yani amino asitlerin ve klorofil gibi moleküllerin yapısında bulunan bir elementtir ve olmaması canlılık için canlının olmaması anlamına gelir. Azot atmosferde %78 oranında azot gazı halinde bulunmasına rağmen bitkiler havadaki azotu kullanamazlar. Bunu biraz önce söylemiştim. Topraktan ise amonyum ve azot tuzları sodyum nitrat, potasyum nitrat şeklinde alırlar. Kimyada buna güherçile dendiğini hatırlarsınız.
Değerli gençler, azot döngüsünde şu dört temel olay gerçekleşir. Nedir onlar? 1. Azot fiksasyonu. 2. Azotlu organik atıkların ayrıştırılması. 3. Nitrifikasyon. 4. Denitrifikasyon. Ve bunlar sorularda sıklıkla sorgulanır. Önce azot fiksasyonu nedir? Değerli gençler, bazı bakteriler havanın serbest azotunu yakalayıp amonyum şekline dönüştürürler. Bu olaya biyotik azot fiksasyonu denir. Biyotik azot fiksasyonu. Çünkü mikroorganizmalar canlılar tarafından yapılmıştır. Kimler yapar bunu? Rizobium bakterileri, Rizobium cinsinin üyeleri ve değerli gençler siyanobakteriler atmosferdeki azotu yakalayıp amonyuma dönüştürüp toprağa, suya ve bitki köküne kazandırırlar. Yine şimşek, yıldırım gibi doğa olaylarıyla atmosferdeki azot bu doğa olaylarından aldığı enerjiyle amonyum şekline dönüşür ve toprağa geçer. Buna da abiyotik azot fiksasyonu denir. Bir destek sorusuyla pekiştirelim. Bir bitki hücresinde sentezlenen moleküllerinden hangilerinde azot atomu bulunur? Adenin bazı. Azotlu organik baz dendiğini hatırlayın. Klorofil molekülü. Klorofilde 4 adet azot atomu bulunur. Amino asitlerin temel bileşenidir. Proteinlerin temel bileşenidir. Yine glikoz, glikozda azot bulunur mu arkadaşlar? Tabii ki hayır. Glikozun formülünü hatırlayın. C6H12O6. Azot bulunmaz. O halde azot bulunan moleküller 1, 2 ve 3. öncüllerde verilmiştir. Değerli gençler, azotlu organik maddelerin ayrıştırılması. Bunu saprofitler yapar. Canlı vücutlarında bulunan organik bileşiklerdeki azot, saprofit canlılar tarafından, bu canlılar öldüğünde saprofit canlılar tarafından veya bu canlıların dışkılarıyla veya organik atıklarıyla, örneğin bir koyunun postundaki kılların dökülmesi. Bunlar saprofitler tarafından ayrıştırılır. O kıllarda bulunan proteinler, amino asitler, saprofitlerin dışarı gönderdiği enzimlerle ayrıştırılıp amino asite dönüştürülür. Daha sonra bu amino asitler hücre içine alınır ve amonyağa dönüştürülüp toprağa atılır. Değerli gençler, işte bu azotlu organik bileşiklerin ayrıştırılması örneğidir.
Bitkiler topraktan aldıkları nitrat ve amonyum gibi maddeleri organik maddelerin sentezinde, protein, nükleik asitlerin sentezinde kullanır. Üretilen azotlu organik maddeler bitkiler ile beslenen hayvanlara geçer. Bitkiler ve onlarla beslenen hayvanların organik atıkları, biraz önce bahsettiğim koyunun kılının dökülmesi gibi, ölmüş organizma kalıntıları gibi atıklar saprofit ayrıştırıcı canlılar tarafından bu canlıların gönderdiği enzimlerle amino asitlere, organik bazlara ayrıştırılır. Daha sonra bunlar hücre içine alınır ve hücre içinde yıkıldıktan sonra amonyak şeklinde ya da amonyum şeklinde doğaya verilir. Değerli gençler, bakın bu anlattığım durum burada gösterilmiş. Saprofit bir bakteri dışarı sindirim enzimi göndermiş. Buna özellikle vurgu yapıyorum bakın, çünkü sorularda bu sıralama sorusu olarak karşınıza çıkacaktır. Mutlak göreceksiniz. Saprofit bakteri dışarı gönderdiği enzimlerle organik kalıntıyı, bu örnekte protein, amino asitlerine ayrıştırmış. Bakın daha sonra bu amino asitleri, yani hidroliz etmiş, amino asitleri hücre içine almış, hücre içerisinde solunum olaylarında yıkmış ve amonyak şeklinde doğaya salmış. İşte amonyak inorganik azot bileşiğidir. Değerli gençler, ayrıştırma bu şekilde. Nitrifikasyon nedir? Nitrifikasyon özellikle nitrit bakterileri ve nitrat bakterileri tarafından yapılan işlemdir. Nitrit bakterileri toprakta bulunan bu amonyağı, toksik olan bu amonyağı oksitleyerek enerji elde eder. Peki amacı nedir? O inorganik maddeyi oksitleyip enerji elde edip bununla organik besin üretmek. Yani kemosentez. Yani bu organizmalar kemosentetiktir. Amonyağı alıp oksitleyip bu sırada çıkan enerjiyi besin sentezinde kullanır. Amonyak ise nitröz asitine dönüşür. HNO2'ye. Ve toprakta bulunan nitrat bakterileri nitröz asitini alıp bir kez daha onlar oksitler. Onlar da enerji elde eder ve bu enerjiyle besin sentezler. Ancak nitröz asiti nitrik asite dönüşür.
Nitrik asit daha sonra iyonlarına ayrıldığında nitrat bileşiğine, çıkan hidrojen iyonu da amonyakla birleşip amonyuma dönüşür. Nitrat bitkiler tarafından topraktan sodyum nitrat, potasyum nitrat şeklinde alınır. Değerli gençler, işte toprakta bulunan amonyağın önce nitrite sonra nitrata dönüştürülmesine nitrifikasyon, bu olaylarda görev alan nitrit ve kemosentetik nitrit ve nitrat bakterilerine de nitrifikasyon bakterileri denir. Bu olay bakın burada özetlenmiş, anlattığım bu olay. Amonyak önce nitrit bakterileri tarafından nitrit bileşiğine, nitrat bakterileri tarafından da nitrat bileşiğine dönüştürülür. Bu nitrat toprakta yağmur suyuyla iyonlarına ayrılır. Hidrojen ve nitrat köküne. Bu nitrat topraktaki sodyumla potasyumla birleşip potasyum nitrat, sodyum nitrat gibi güherçileye, amonyak ise özür dilerim, hidrojen ise doğadaki amonyakla birleşip amonyuma dönüşür. Bu durumda bitkiler amonyumu ve potasyum nitratı, sodyum nitratı kökleriyle alıp organik madde üretiminde azotu kullanırlar. Değerli gençler, denitrifikasyon nedir? Bu da dördüncü olayımız. Toprakta bulunan denitrifikasyon bakterileri topraktaki nitrat bileşiklerini kullanarak azot gazı oluşturup atmosfere verirler. Bu canlılar organik besini alıp oksijensiz solunumda kullanacaklar. Oksijen yerine nitratı kullanırlar. Yani denitrifikasyon bakterileri oksijensiz solunum yaparken oksijen yerine son elektron tutucu olan nitratı kullanırlar. Bu sırada atmosfere azot gazı verirler. Bakın, son elektron tutucu, nitrit ve nitrat. Bu sırada azot gazını atmosfere verirler. Bu olaya topraktaki azotun atmosfere geri dönüşüne denitrifikasyon denir. O halde bu kavramları tekrarlayalım. Atmosferdeki azot gazının toprakta, bitki kökünde veya sularda tutulmasına Azot fiksasyonu. Eğer bunu organizmalar gerçekleştiriyorsa biyotik azot fiksasyonu. Şimşek, yıldırım gibi doğa olaylarıyla gerçekleşiyorsa abiyotik azot fiksasyonu. Doğadaki amonyağın kemosentetik nitrit ve nitrat bakterileri tarafından önce nitrite, sonra nitrata dönüştürülüp bitkinin kullanımına sunulmasına nitrifikasyon. Topraktaki nitrit ve nitratın oksijensiz solunum yapan bir grup bakteri tarafından son elektron tutucu olarak kullanılması sürecinde çıkan azot gazının atmosfere dönüşüne de denitrifikasyon denir. Değerli gençler, tüm bu anlatılanlar bakın bu burada özetlenmiş. Şimdi buna tekrar birlikte bakıp tekrar etmiş olalım. Değerli gençler, atmosferik azot gazıyla başlayalım. Atmosferik azot gazı, biyotik azot fiksasyonu yapan bir grup organizma tarafından, bakın rizobium bakterileri baklagillerin köklerinde yaşar, mutalis yaşar. Atmosferdeki azot gazını alıp amonyuma dönüştürüp bitkinin köküne verir. Yine amonyum buradan toprağa da karışabilir. Benzer şekilde siyanobakteriler de atmosferdeki azot gazını amonyuma dönüştürüp ortama verebilirler. Bu olaya azot fiksasyonu denir. Bu sırada görev alan bakteriler de azot bağlayıcı bakterilerdir. Yine atmosferik azot, yıldırım, şimşek gibi doğa olaylarıyla toprağa amonyum şeklinde azot gazı amonyuma dönüşüp toprağa döner. Bu da abiyotik azot fiksasyonudur. Topraktan bunu diğer bitkiler alır ve organik bileşiklerin yapısına katar. Organik bileşikleri tüketen tüketiciler azotlu organik bileşikleri bünyelerine alırlar. Bu canlıların ölüleri, organik atıkları ayrıştırıcılar tarafından parçalanıp amonyak şeklinde doğaya verilir. Bu amonyak kemosentetik nitrit ve nitrat bakterileri tarafından önce nitrite sonra nitrata dönüştürülür ve bu nitrit ve nitratı üretici canlılar kullanırlar. Değerli gençler, doğada bulunan nitrit, nitrat bileşikleri denitrifikasyon bakterileri tarafından atmosfere verilebilir. Bu olaya da denitrifikasyon denir. Değerli gençler, böylece azot döngüsünü burada noktalamış oluyoruz.